Kullan mızrak, develi süvari 3. çağda da. Develi okçuya hiç girmeyeceğim. Oynayacağım.
Tamam. O değil.
Bu map'te en mantıklısı o zaten ya.
Aa, kutsal var karşı.
Ya deminki ama durduramadık. Ben denedim.
Ha, iyi biriymiş. İyi biriymiş.
Sen kutsal mı aldın? Farklı şey de oynayabilirdin boşluk ha.
Hmm.
Çok zorlama. Oo, Mursi ilginç bir base.
Yok, öğrenmeye çalışıyorum.
Altının ama ebesinde.
Çok acayip harbiden ha.
Çok laf var.
Allah Allah. Abi artık başka espri bul ya. Bozuk şey. Espri de laga bağladı ama.
Kilo.
Tamam. Güldük eğlendik yeter. Oyun iyi de lag çok yeğenim lag. <chuckles>
<laughs>
Lag çok lag. Aslında Fransa'da olurdu ha Jeanne d'Arc falan da.
Bize atlı lazımdı. Niye almadın?
Kabul edin. Deve. Oo oraları güzel sıyırdım. Boşluk adam da tam oraya döndü. Abbasi'nin şu taze gıdalar araştırması da değirmene geliyormuş arkadaşlar. Artı bir işçi gibi düşünebilirsiniz Abbasi ikinci çağda direkt. Yani onun için bir işçi sıra bekliyorduk. İnşallah bağımsız ticaret salak bir yerde değildir ya. Ben de çok kenardayım. Ya ticaret için çok iyi bir harita değil. Biraz çaprazız. Hani bir külli tekit diyorum ben bu duruma.
Nereye doğru yapacağız?
Kanka şuradan şuraya işte.
Ha, ne yapacağız? Ne koyun buldum be. Ne koyun buldum be.
Me. Senin geyiğin de var abi, sever.
Me. İlk dışarıda ya.
Oh. Yaşarsın, yaşıyorsun bu hayatı kardeşim sen. Biz izlemeye gelmişiz seni.
Of. Altın yiyecek yok. Altın yiyecek, evet odun.
Bak çok oyalandılar. Hadi be, hadi be. En köşeyi açmadık ya, kesin tüm koyunlar orada arkadaşlar. Bir Hüseyin kaderi böyledir. Mursi'nin base ilginç ya.
Çok acayip harbiden.
Oraya köy değil de barbakanlıkmış tam orası.
Gel beni kapat diye bağırıyor.
O ne lan?
Aa, o
Yok, aramızı kapatma.
Hı. Abi boşlukla sınırlarını kapatacaksın. Sen arkayı açıyorsun herhalde Mursi.
Açtım gibi bir şey evet.
Şuraları da açarsın. Oha koyuna bak.
Reiti.
Hani gözümüz yok ama kardeşim o nedir ya?
Geçen oyun bulamamıştım.
Evet ya. Hop oduna yönelecektim, unuttum. Ya bu El Karabiyu ne demek arkadaşlar? Hep unutuyorum ya. Panda da deyip duruyor boşluk ha. El Karabiyu, El Karabiyu diyor ya.
Hmm.
Ne abi bu El Karabiyu? Nedir hikmeti?
Vallahi hikmetini bilmem.
Arkadaşlar bir ünlü falan geldi de yazısını kaçırdık mı ya? Bir bakayım. Tamam. Arada panda geliyor ya böyle. Hiç okumuyorum. Çok ayıp oluyor.
<laughs> Çok şey gibi.
<laughs>
Çok da umurumda değil ya. Geliyor da çok.
Aynen. Panda diye bir yayıncı var abi. Gelip duruyor. Anlamıyorum. Tüh.
Was? Spehani. Kibiso.
Geçen gördüm. Bannerlord diye bir oyun girmiş. <laughs>
He, absürt absürt neymiş o ya.
He.
Reti.
İlginç biri.
Laufu.
Siz tanıyor musunuz arkadaşlar?
Geheiße. Buvan.
Hadi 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 ça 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 ça.
Was?
Herkes önünü güzel kapatsın arkadaşlar.
Aa, kapatıyor muyuz?
Bakın ticaret yapıyoruz. Tabii tabii sen şuralardan sorumlusun boşluk. Mursi sen şura. Herkes mıntıkasını yapsın abiler. Akşam komutan kızıyor sonra. Taze gıda almak lazım.
Das han ich gern.
Ulan.
Reti zuam Gewehrkon.
Ja, Enti, ein Aronti.
Jemand anders das?
Taze gıdalar çok iyi bir avantaj. Taze gıdalar da bu arada Abbas'ın ticaretini destekleyen bir şey bayağı.
Ja, Enti, ein Aronti. Ja, gut.
Bana Desert Rider getirmiş.
Gebaut werden.
Çılgın adam.
Beleş çıkıyor ya. Ona neyle müdahale lazım? Benim develi okçu aslında değil mi? O da zor bir birim şu an develi okçu vallahi benden de. Hafif kaçacaksın kanka ya. Koyunları base'in altına çekebilirsin.
Ich Gewerke bereit.
Şanslı kerata seni buldu bir de. Allah. Ölme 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 ölme. Ölme. Ben ona develi okçu getireyim. Hepimizi kurtarayım ya. İşte Eyyubi olunca beklemeliydik aslında ama.
Gehoret. Also bald.
Seni beğendi ha.
Reitial. Zielt aber dann.
Ulan şeyi unuttuk. Şu araştırmayı. Heh. Boş yere gönderiyoruz sabahtan beri.
Ein Arenti? Aber gar nicht.
Kanka deve için bekliyorum. Hop. Bir tane develi okçu çıkıyor daha doğrusu.
Bosluk adamsın.
Helal be!
Güzel.
Gebaut werden.
Hadi lan köyüne.
İlah mısın silah mı? Mursi şurayı kapat. İlah mısın silah mı be? Boşluk boşluk. Orayı biraz yanlış kapattım be. Şuradan zaten dikine çekeceksin. Ha, hafif şu önü de kapatabilirsin ha. Geyikle böğürtleni alırız.
Ja, Inti. Saman, ja, Inti.
Hadi.
Bak gördün mü?
Tua.
Neyse. Kapat gitsin daha.
Okçu geliyor. Okçu geliyor. Bir sürü okçu geliyor. Haberin olsun. Hazırlan.
Oo.
Ein Arenti?
Tamam. Ben süvari okulum develi okçu gidiyordum da.
Ich werde dies tun. Ein Arenti.
Ona hazır oluruz ya. Kapatabildiğinizi kapatın hemen. Abi siz de geç kapandınız ama yani dakika 7.30. Kimse yanlış anlamasın ama.
Abi ben kapattım kendimi.
Fazla
Ben kendimi kapattım.
sen
Bende bir şey yok.
şura kaldı kardeşim.
Ama orası bana...
Yani ya bu haritada olaylar belli.
Aa.
Savaşacağız ama. Yapacak bir şey yok. Savaşacağız.
Oraya nereye gideyim yani? Onu yap bunu yap.
Saman und Holz.
Sorun yok kardeşim. Geri durun.
Bana İngiliz geliyor.
Şunları ölmeyin. Kanka geri dur.
Ben dedim.
Kanka mecbur artık geri dur. Barbakanı aldın. Şuradan kapı yap dolan. Oradan bir şeyler topla.
Ja, Inti.
Bak marketten zararını al sat yaptım şu an. Yani benim oraya boşluk Man at Arms basmalısın. 3'e mi geçiyorsun?
Tamam basıyorum.
Yine de Man at Arms basmalısın.
Ya.
Şunu ancak öyle durdururuz.
Basıyorum.
Gehoret.
Ich werde graben.
Hayır sıçayım. Bana niye geldi?
Sana da geldi. Tamam, ben oraya bir müdahale etmeye çalışıyorum.
Juggernaut'u basıyorum memme.
Bas bas. Başka yolu yok abi. Ya bu haritada da 7,5. Dakikada kapanmak nedir ya? Bu neyce bir hata yani.
Orası benim önüm değildi.
Reti zum Gewerk,
Doğru diyorsun. Allah kahretsin.
Gebet Acht auf das, was ihr macht. Du bedarfst was? Dorfmann, bereit.
Kanka geri dur boşluk. Öldürtme bir şey.
Kommet schon, Dorfmann.
Ya evet.
Kanka bak şu an öyle. Şu an kriz durumu. Şu an girdiler içeri yani. Bizi öpüyorlar.
Geheißet wie man.
Ne yapabiliriz?
Ein Arenti.
Ya, ticareti bulmazlarsa ben onları öperim.
Also weiter.
Şu canı az olanı bir aradan almaya çalışayım da kaçıyor.
Çok okçu var ya.
Ya Menet'i abi tek niye götürdün? Neye güvendin o Met?
Ja, Inti.
Ya o Menet neye inandı?
Birikiyordu orada.
Geride topla.
Ein Arenti.
Orada birikmesin.
Reti al.
Geride topla abi. İşçileri de geride olsun. Heh, ana bölge 7.
Kim kapatmadı lan orayı?
Jo, jawohl. Reti zum Gewerk. Ja, Inti.
Tamam, benden at da geliyor. Bir şekilde halledeceğiz.
Aber bedarf es was?
Gute Leistung meinerseits.
Ne kadar okçu bıraktı acaba burada?
Buluruz. Öncümüz var mı?
Gördüm.
Hı, bende artık atlı da var. Ha, çıkıyor.
Devamını getirmemiş. Yerim onları ben.
Sen yer misin? Tamam, ben de geleyim. Geliyorum direkt. Sonra kapanışı hemen gerçekleştirelim hocam.
Tamam. Hatta şu an gerçekleştiriyorum.
Zieht zum Geheiß.
Boşluk. Kapıları unutma son olarak kendin içinde.
Tamam.
Ziert auf, Orte zu besuchen.
Tamam.
Şurada Japon'u görüyorsunuz. 3'e 3'e geçmiş. Ticaretleri yok. Geliyorum oraya.
Bereit, etwas Arbeit zu tun.
Relikleri topluyorlar.
İşte kötü oldu. Engelleyebilirsen elektriği güzel olur.
Zor abi. Güzel şeyler istiyorsunuz hocam ama. Keşke hiç develeri feda etmeseydim de neyse, ticaret zengini biri olacağım için çok da bunları düşünmeyeceğim.
Zieht zum Gewerk, gehorchet alle. Viert zum Arbeitsziehen.
3-3 biraz yavaş çıkıyor.
Zieht zum Gewerk.
Çağımı atlıyorum abi. Tamam.
Tamam.
Was soll getan werden? Was soll getan
Relikleri tutmayı deneyebiliriz. Ben şurada bir birikiyorum. Hamlemi de yapacağım. Dışarı bir Man at Arms ekibi kuruyorum dediğim gibi. Müdahale çok yavaş oluyor yoksa. Japon'u oynayacağım ben Man at Arms, süvari falan. Şurada yakaladım. Mursa al çektiğin zorluklar için. Bir dahakine kapanmayı unutma. 500 altın.
Sıkıntı değil ya.
Ben önden atayım, unutuyorum sonra.
Teşekkür ediyorum efendim.
Gehöret alle. Der Bau wird verbessert. Ich kann graben. Sieht zum Geheiß. Was Holz ist nützliches Gezüg.
O ne? İçeride kurt var abi size.
Götünü yiyor kurt.
Hı. Abbas'ın biriken develerini aldım. Şurayı gördüm boşluk.
Evet tamam. Daldım oraya. Kurt da ilgileniyordu.
O İngiliz gene kabarmış da sorun olmayacak diye tahmin ediyorum çok. Ben şuradan üs yapıyorum kendime. Agresifleşeceğim. Çağımı bekliyorum. Yerlerden uyarı alıp duruyorum da. Ha, Japon Reis denmiş.
Relik.
Biliyorum biliyorum. Alacağım götürecektim ya. Dur. Kafam karıştı bak şimdi. Onu götüreyim.
Buraya atlıları çok gelecektir boşluk, haberin olsun.
Geldi. Geldi attı geldi. Attı geldi.
Kanka biliyorum. Ben ha şey benim işçilere mi? Tamam. Devem var ama durduramayabilirim.
Ben de oradayım. 3 tane askerim var orada.
Yok, kurtarmaz hoca.
Kurtarmaz evet.
Japon atlar sorun olacak. Ben biraz taş da topluyorum. Hani taş surlamamız gerekecek belli ki. Süvari okullarını da yapıyorum ama.
Was soll getan? Höret alle! Ausgraben noch nötig. Ich lasse das ein Stadt bauen.
Oğlum alamıyorum lan. Beyler birazcık sıkışmaya başladık ha.
Sanki.
Benim para çok. Sadece birazcık sanayileşmem gerekiyor ama. Yok, develi süvarinin çözemeyeceği bir şey yok orada. Ticareti keşfetmesinler de ama. Biraz işçi öldürttük bir de.
Hocam şuraya kapı falan.
Kanka şura var. Tamam, oraya da yapayım. Da şu an orayı görsünler de istemiyorum.
Sen arkada kimler var? Ha.
Benim 4'e de geçmem lazımdı da işte. İşte. Odun satın almaktan imanım gevredi.
Gehorchet alle. Ich werde das für dich errichten.
Şurada mı? Tüh. Abi oraya kim gidiyor? Neden gidiyor?
Was soll getan? Höret alle!
İngiliz her an kabarabilir. Hazır olalım bir yandan. Allah.
Evet.
Et kaynakları bitiyor.
Evet.
Sieh zum Gewehr.
Ben bir yandan çağımı alıyorum.
Nur das nur für dich. Ein schöne gebautes Buch.
Ya dışarı kale falan da atılmalı ilk fırsatta.
Bereit, etwas Arbeit zu tun.
Yapacağım ben onu. Şu tarafı özellikle.
Zieht zu Geheiß.
Lass nach du geheißest. Buche das nu.
Bereit, etwas Arbeit zu.
Sieh zum Geheiß.
Bosluk, dışarı operasyon çekebilirsin artık bence.
Çekeyim.
Ben buradan ilerleyelim yani ilk fırsatta. Oo bak şurada kim var? Relik adam. Ben Japon'u oynayacağım. Siz ortadan istediğiniz gibi oynayın abiler.
Gewerkert.
Şu Relik'e engel olsak çok iyi de dur bakalım.
Sieh zum Gewehr vor.
Gehorchet alle! Gehorchet ihnen Geheiß.
Sana oradan tutabiliyorsun değil mi?
Ben burayı tutarım. Siz ortadan falan oynamaya bakın.
Hayır ben sana değil şey söyledim.
Bak İngiliz şurayı kapatıyor. Ona da engel olun canım. O kadar da uzun boylu olmasınlar.
Şurayı kapatırken engel oldum.
Süper. Bu önemli bir cephedir. Ben şurayı yakıp giriyorum efendim. Umursamıyorum hiçbir şeyi. Cepheyi oraya yaptım kendime. En önemli araştırmamı alıyorum. Tamam. Kutsal mekanları falan alma imkanım var mı boşluk?
Alıyorum, gönderdim.
İmamların.
Gönderdim bile.
Tamam, ben de Japon'a girdim şuradan.
Gördüm gördüm, arkandayım. Attı. Uuu, çok attı gelmiş.
Alırım herhalde. Deve de var. Tamam, devem de var. Mızraklı artı deve. Yani <laughs> alabilirse helal olsun kanka.
Ben de geldim. Ben de geldim, ben de geldim.
Süper. Tamam, süperdir.
Zieht zu Geheiß.
Buradan devam. Hiç acıma kanka. Şuralarını yakacağız hemen hop.
Was soll getan werden?
Bitti bitti, çok iyi.
Hol das nur für dich.
Relikleri toplayamasın maksat.
Gelenleri alıyorum ben.
Süper. Ticaret falan var mı diye gidiyorum. En önemli araştırma geliyor. Hadi bakalım. Zaten full bize kayacaklardır Mursi Panik'ten. Haberin olsun.
Tamam, ben de o tarafa yiyorum askerleri.
Bereit, etwas Arbeit zu tun. Gehorchet alle. Gehöret alle.
Oo, kapanmaya çalışıyorlar.
Ya çok bir de kötü bir kapanma bu arada.
Adam daha araştırmalarını almamışlar.
Şurada bir Vololo denemesi var bu.
Ay şeyi kaçırıyor.
Aha.
Gördüm.
Hop, aldırmadık aynen.
Öldü.
Arkadan İngiliz geliyor.
Arkadan geliyor. Ah be. İmamlarım relikleri alacaktı.
Üçü de bizde Mursi. Sen oradan bir operasyon bir şey yapabilirsin.
Yaptım bile.
Vur abi vur. Vurabildiğini vur orada. Süpersin işte. İşte bu kadar. Tam boşluk. Ben geride hemen kullan mullan biriktiriyorum onlara karşı, tamam. Lan benim deve süvarisi almaz mı bunları şimdi?
Zieht zum Gewehr kommen.
Aa, durdu lan. Şu kapıda geri birikiyorum boşluk. Çok sorun yok.
O relikleri almak istiyorum.
Ben de valla. Yani alalım yeter ki birimiz alsın gerçekten.
Getan werden. Zieht zur Geheiß, ziehen alle, müssen los. Ich lasse das alsdann bauen.
Şunları unuttum.
Gehöret mal gehorchen.
Hören alle! Holz ist nützliches
Develerin çevresindeki piyadelere zırh verme araştırması var boşluk. Onu alıyorum.
Tamam.
Gute Leistung meinerseits.
Önemini anlamışsındır.
Oo, bana da yani diyor.
Tabii. Kale için kaynak falan da gelmiyor bak.
Altın var mı fazla? Sen ticaret yapıyorsun çünkü. O yüzden sorayım dedim.
500 veririm.
Zieht zum Geheiß.
Abbasi daha araştırma almamış
500 olur.
Usra mit Leben.
Blacksmith.
Mursi sana da attım.
Bube das nun.
Çılgınsın.
Tabii.
Adam ona 500 bize ne acaba?
Leistung meinerseits.
Sana yok, sana 500.
Zieht zum Geheiß.
Heh, bana 500.
Sammle Holz nach Geheiß. Ich werde es für dich errichten.
Bir yandan kapanıyorum. Vallahi boşluk kutsalları almamışsın. Kınıyorum seni. Ya oraya hazır mıyız boşluk? Ne durumdasın?
Vallahi çok yok.
Dürüst en azından.
Bereit zu gehorchen. Tue ich also bald. Was ich bin bereit zu gehorchen.
Bence çok oyalanmayalım. Mursi'ye fırsat olacak.
Tamam.
Geri ben burada birikiyorum bak hemen.
Tamam. Ben de oraya
Benim dördüncü çağ askerlerim var araştırmalı. Rahat ederiz herhalde. Oraya bir de bir kale patlatırım şimdi ben. Taş suru yapıyorum.
Yeşil de bana geldi. Ama sıkıntı değil sanırım.
Evet, gidiyoruz. Çok iyi. O yıpranmış yeşil bir de öyle düşün abi.
Arı kovanım var çünkü.
Ha burada da var yeşil. Tamam, sıçtık ağzına o zaman. Gel boşluk.
alabiliyoruz mu onları? Tamam. Geliyorum.
Yani sen de gel alırız. Develer şey veriyor ya, piyadelere zırh veriyor bir de bende. Vallahi isterseniz uzatabilebilirim bu oyunu artık. Öyle bir ezici durumdayız ki.
Kovalıyoruz galiba.
Şuradan kaynak topluyor. Boşluk şurayı yakıyorum. Bir iki asker göndermen gerekecek.
Tamam.
O şey o da şurada hazırda bekliyormuş şurada.
Nereye? Hmm.
Çok sorun yok. Neyse burayı aldık sayılır zaten.
O yıkabilir orayı.
Tamam. Relikleri götürüyorum.
Aldın mı sen?
Ya aman girdim şuraya aynen.
Götür götür.
Ben gidip işçi avlayacağım.
Ben sana o hizmeti sağlayacağım şimdi.
Was soll getan werden?
Benim altın çok az ya. 500 de alsam da çok güzel asker bassak.
Ah 1500.
Relikleri aldın ya. Relikleri aldın ya.
Ya sanki çok ekmeğini yedik aynen. Sanki relikleri alalı değil mi? 20 dakika oldu kanka. Şurada da imamlarım bekliyor yani. Sen de alabilirdin. İki tane daha var, al istiyorsan.
Evet biliyorum, o yüzden alacaktım. Alacağım ya. Gidiyorum ben onları almaya.
İşçileri gösteriyorum. Let's go.
Göster, süpersin. Aha! Gittim.
Let's go.
Evet ya, böyle bir mekaniğimiz vardı şekerim.
Ayıp ediyorsun ya.
5. çağa da geçelim. Kanka vurdum gitti oralara. Ulan adam sanki gördüğümüzü bilirmişçesine hareket etti, inanılmaz.
Was soll ich flicken?
Zaten full tarlaları varmış burada. Girdim gitti ya. Her yerinde de kale vardır tabii ki diyecektim.
Gehöret alle.
Ha, şu askerlerle şurayı yakıp girebilirsin boşluk.
Ich lasse das als
Öyle yapıyorum ya.
Was soll getan werden?
Teslim mi?
Zaten teslim olurlar diyecek.
Teslim oldular ya. Daha ne olacak abi?
Kanka dominasyon ya. Bir de işçileri gösterdin ya, ben o mekaniği unuttum. Müthiş bir mekanik. Tabii Türkler genelde ekran yapıyor bizim yayında. O mekaniğe çok ihtiyaç duymuyorlar ama.
Ha ha. İyiydi iyiydi.
Oo Miratacığım merhabalar. Oo Patatörcüm merhabalar.
Oo.
Çin'in etini, suyunu, her şeyini sıktık.
Ay, herkes öyle diyor ya. Bu map'te herkes Abbasi büyüktür tüm ırklar diyor. Aynen öyle ya. Ticareti ayrı bereketli. Yani kule mule de kurmuyorsun Mali aptalı gibi yani, çok affedersiniz. Ek kaynak getiriyor. Ana bölge git. Gerçekten tam bir Abbasi ya. Develer falan yine oyun bitirici oluyor. Develer tüm piyadeler, takım arkadaşı da 2-2 zırh veriyor. Kaleler iyileştirme noktası falan filan. Gullamı var.
Topladığın altına baksana.
Gullam'ın 10'a 10 zırhı var abi. 310 canı var, 10'a 10 zırhı var. Kaç toplamışız ki?
Bakalım. <laughs>
40 bincik.
40 bin bir de 1500 atıyor ya. Ekonomi nerede lan?
Evet.
Bakayım.
Harcıyoruz kardeşim.
Güzeldi güzeldi. Yani.
Temiz oyundu ya.
<clears throat>
Bakalım bak şurada nasıl kaynak topluyorlarmış en sol üstte işte. Sen bir işçileri gösterdin ya, oyun orada bitti zaten yani.
Hı hı.
İki tane atlıya bakıyor. Hiç kale yok, bir şey yok. Allah'a emanet kaynak topluyorlarmış aptallar.
Ben bir de Abbasiye tam kurulurken girdim. Askerleri yoktu o kadar.
Hmm.
Bir daha dönemedim.
Ya bir de Japon'da Eyyubi'de zırhlı süvari getiriyor bana. Siz kimsiniz lan ben varken?
İyi.
Deve varken.
Aynen öyle.
Çin'i seviyorum ama bu map'te.
Neyse ellerinize. Çin çok iyi bu map'te.
Güzel.
Bu map'te abi takım arkadaşları, olası takım arkadaşları bir Abbas işte garanti cepte.
<laughs> Yani.
Çin güzel illaki çünkü çok oyun sonu elemanı. Yani Osmanlı bile olabilir biliyor musun? Yine bir
Vallahi teşekkürler. İzlediğiniz buraya kadar beğeniler için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
hem de.